Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün yine bayağı sıcak bir konu var elimizde, değil mi? Galatasaray ve Mauro Icardi meselesi.
Aynen öyle, yani Icardi gündemden düşmüyor. Sözleşme sezon sonunda bitiyor ya. Herkes şey diyor, kalacak mı gidecek mi?
E tabi normal merak edilmesi.
Tam bu sırada İtalya'dan sürpriz bir haber geldi. Bir talip çıkmış ortaya.
Evet, o haberler dolaşıyor. Zaten Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de geçenlerde bir açıklama yaptı. Hani Icardi bizim için çok önemli ama.
Evet, ne demişti tam olarak?
Şey dedi, yeni sözleşme konusu bugünün meselesi değil, sezon ortasına doğru bakarız gibi bir şey. Yani biraz beklemedeyiz mesajı verdi aslında.
Anladım. Yani durum biraz belirsiz.
Aynen, tam bir belirsizlik. İşte tam da bu noktada Icardi kulüpten bir teklif beklerken işler biraz karışıyor gibi.
Karışıyor evet. Sahneye kim çıkıyor? İtalya Serie A'dan Torino.
Hı hı. Torino kulübü duyduğumuza göre Icardi'yi listesinin en başına yazmış. İlginç olan tarafı şu ama, hedefleri büyüktü sezon başı, ilk 6 falan diyorlardı galiba.
Nedir?
Ama lige pek iyi başlayamadılar, hatta yani küme düşme hattının hemen üzerindeler şu an.
Vay canına. Düşünsenize, sezona ilk altı hedefiyle girip kendini golcü ararken buluyorsun.
Aynen öyle.
Ve gözlerini de direkt Icardi'yi dikiyorlar. Demek ki Ocak ayı transfer dönemi için şimdiden kolları sıvamışlar.
Kesinlikle İtalyan basını şey diyor, Torino yönetimi Icardi'nin menajeriyle yakında bir görüşme planlıyormuş. Niyetleri ciddi yani, Ocak'ta bu transferi bitirmek istiyorlarmış.
Ocak'ta bitirmek yani Icardi hani daha önce Inter forması giydiği İtalya'ya geri dönebilir.
Evet, Serie A'ya dönüş ihtimali var.
Ama bu sefer Torino formasıyla, bu da ilginç olurdu. Peki performansına ne diyorsun? Bu sezon nasıl gidiyor?
Performansı aslında aldığı süreye göre gayet iyi bence. Bu sezon 9 maç oynamış ama toplam süresi çok az, 370 dakika civarı sanırım.
Evet, çok oynamıyor.
Ama ona rağmen 5 gol atmış. Yani bu adam az süre alsa da golcülüğünü konuşturuyor, o net.
Kesinlikle gol vuruşu hala birinci sınıf. Ama işte burada şu soru akla geliyor.
Nedir?
Bu transfer hem Icardi'nin kariyeri için hem de tabii Galatasaray'ın sezon planları için çok kritik olabilir. Ama Torino şu anki durumuyla Icardi için doğru adres mi? Orası biraz soru işareti değil mi?
Tabii en büyük soru işareti o zaten. Yani ligde kalma mücadelesi veren bir takıma gitmek ister mi? Galatasaray'daki o şampiyonluk hedefi, taraftar sevgisi varken zor bir karar onun içinde.
Kesinlikle. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yani Icardi Galatasaray'da neredeyse efsaneleşmişken Ocak'ta Torino'ya gitmeli mi sizce?
Yoksa sezon sonunu bekleyip Galatasaray'la yeni bir sözleşme mi kovalamalı? Hakikaten merak konusu.
Yorumlarınızı bekliyoruz vallahi bu konuda. Ne düşünüyorsunuz? Yazın bize.
Şimdilik bizden bu kadar diyelim o zaman.
Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.